Bu protokolün tüm halkımıza hayırlı uğurlu olmasını diliyoruz.
Tire Belediyesi tarafından inşa edilen engelsiz park ve kafeterya törenle Tire Engelliler Derneği'ne devredildi. Törende Belediye Başkanı Salih Atakan Duran ve Tire Engelliler Derneği Başkanı Nesrin Kırış protokole imza attılar. Tire Belediyesi sosyal belediyecilik uygulamaları kapsamında çalışmalarını sürdürürken ilçede bulunan engelli vatandaşlar için hazırladığı projeleri hayata geçirmeye devam ediyor. Seçim öncesi engelli vatandaşlar için kafeterya ve park yapılacağını söyleyen Başkan Duran sözünü tuttu. Geçtiğimiz yıl çalışmalarına başlanan engelsiz park ve kafeterya tamamlanarak törenle Tire Engelliler Derneği'ne tahsis edildi. Törende konuşan Tire Engelliler Derneği Başkanı Nesrin Kırış, Başkan Duran'a teşekkür etti.
Başta başkanımız, ondan sonra Sefa Başkanım, Doğukan Başkanım, bütün müdürlerimize, personelimize, belediyemize teşekkür ediyorum. Teşekkürümü de kendi adıma, üyelerim adına, çocuklarım adına teşekkür ediyorum. İnşallah güzel günlerimiz olacak.
Başkan Salih Atakan Duran, kafeterya ve parkın Tire'ye hayırlı olmasını diledi.
Halkın Belediyesi, Tire Belediyesi'nde çok önemli bir olay için bir aradayız. Seçim atmosferindeki hayallerimizden, hedeflerimizden bir tanesi olan engelsiz kafeye hayat vermek için şu anda Engelliler Derneği Başkanımızla birlikte imzaladığımız protokol çerçevesinde yapmış olduğumuz binayı derneğimize devrediyoruz. Bu güzel binada hayırlı işler olacağına, engelli vatandaşlarımızın daha güzel, daha mutlu anlar yaşayacaklarına, burada güzel vakit geçireceklerine inanıyoruz. Biz Tire Belediyesi olarak her zaman şehrimizdeki tüm vatandaşlarımızda olduğu gibi engelli insanlarımızın da her zaman yanındayız. Bu güzel mekanın başta engelli vatandaşlarımız olmak üzere tüm halkımıza iyilikler, güzellikler getirmesini diliyoruz. Ve bu protokolün tüm halkımıza hayırlı uğurlu olmasını diliyoruz.